Hayır, hayır, hayır.
Sam?
Bu ne lan?
Ah, arkanı kollamayı öğrenmelisin. <laughs> Hey, seni görmek güzel kardeşim.
Tamam.
Hey, bu da ne? Ciddi misin? Yine mi?
Önemli bir şey değil.
Belaya bulaşmayacağını söylemiştin.
Ama ikimize de laf sokuşturuyordu. Dedi ki babam değersiz olduğumuz için bizi bırakmış. Annem de cehennemdeymiş.
Nathan yapma. Sinirlendiğini bildikleri için söylüyorlar. Tamam mı? Gülüp geçmeyi öğrenmelisin.
Sen gülmezdin.
Yaptığımı değil dediğimi yap. Al.
Doktorlar hep böyle söyler.
Hasta olacaksın. Pekala.